Kongremiz var İYİ Parti'mizin. Büyük bir bölümünün hemen tamamını, affedersiniz, ilçelerimizin tamamladık. Türkiye'de de illerimizden büyük bir bölümü il kongrelerini tamamladılar. Şimdi buralarda benden önce iki arkadaşım adaylıklarını açıkladılar. Ben bildiğiniz gibi Afyonkarahisar'da partinin kurulduğu ilk İ harfinin yazıldığı günden beri parti içerisinde duran birisiyim. İl sekreteriydim. Oradan daha sonra il yönetici arkadaşlarımızın teveccühleriyle il başkanlığına seçildim. Çünkü kurucu il başkanımız sadece işleri için partimizden ayrılmıştı. Yerine ben devam ettim. Yaklaşık 2 yıldır da görevdeyim. İsmim Mehmet İnkaya. Çakırköy doğumluyum. Eğitimimin tamamını ortaokulu Merkez Ortaokulu'nda, liseyi Cumhuriyet Lisesi'nde, yüksekokulu da Afyon Eğitim Enstitüsü'nde okudum. Evet, 3 çocuk babasıyım. Afyonkarahisar'da ikamet ediyorum. Bundan ötürüdür de önümüzdeki bu seçimde adaylığımı açıklıyorum. Vatanımıza, milletimize, önce şahsımıza, sonra vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Sizin aracılığınızla da duyurmuş oldum. Sorularınız varsa alabilirim.